Ya tarih yazacağız ya da amımıza koyacaklar. Hop.
Önüme geçmesin.
Hop.
Yanlış yere geçmiş.
Ana.
Adam kaskımı
Anam sikeyim. Öyle artık. Bir geliyor.
mısın?
Şurada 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 şurada. Solda direkt. C'yi sen mi alıyorsun?
Evet, C'yi ben alıyorum.
Tamam, ben B'ye gidiyorum. Arda çünkü A'da büyük ihtimalle. Kaç kişiler C'de?
Bir.
Vego ölü mü? Vego ölü değil. Ha tamam, öldü.
Yago'yu öldürdüm de.
Tamam. O canlandığı gibi bana gelecek. B'ye gelecek. Senin Arda'yı alman lazım. Vego direkt B'ye gelecek yani. B'yi aldığım gibi C'ye koşuyor. A düşecek büyük bir ihtimalle.
Abi önüme bir pompalı gelsin.
Tamam, Arda Arda şeye gidiyor. B'ye gidiyor. C'de tek başına.
Tam koşuyorum ben.
Gel C'ye bas. O B'yi alacak. Oradan A'ya gidecek. A'yı alamadan bizim C'yi almamız lazım daha. Gel C'yi hemen alalım. Sen burada kal, ben B'ye koşuyorum.
Haberin
İkisi de C'deler. Sen A'yı al, ben C'ye koşacağım. Dikkat dağıtacağım. Ee, biri büyük bir ihtimalle B'ye koşacak ölünce. Ben A'ya gidiyorum, yolda karşılayacağım Arda'yı. Arda'yı harbi yolda karşıladım.
Base'de yani.
Amına koydum.
Bakayım.
Bıçak çekti bana. <laughs>
Alırız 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 alırız.
Aynen aynen, partikül düşüyor. Bana geliyor lan. Nasıl bir çocuk?
Kanka ta tarafına arkalanacağım.
K pompalı da geliyor sana.
It was never personal.
Koş C, C koş.
Diego resmini çizdi senin ha.
Mal.
Arda güzel bir v bir'de.
Beyler bence üç ve bire göre ben güzel savunduğumu düşünüyorum.
Kanka bir ve güzel bir v bir'di bu arada. Sağ takım değiştir pompa.
Ha, takım değiştir.
Kürdüm ne haber? Bu arada bak bende iki tane aynı silahtan var.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
O tepedelermiş. Amına koyduklarım. Kes lan Cüce. Hayır mermi değiştiriyorum. Ananı sikeyim ya. B'ye gitti Cüce. Amına koyayım. Bak.
Babacılacağız.
Cüce orası bizim base. Amına koydum.
Ha. Pardon.
Ya ta tep ebesinin amından pompalıyla iki atıyor kanka, saçmalık ama bu pompalı.
Siz benim peşime gelin.
Amına.
Oluyor.
Ben cüceliyim.
Ben Tayland'ım, ben Tayland'ım, evet evet.
Ben cüceli oldum mu?
Yok.
Oldu.
Yok.
Ta Tayla ben oldum. Olduk.
Lan yok pezevenk.
Tayla ben oldum.
İkinci tur sende olmadık mı? Olduk. Evet.
Olduk.
Kaç el oynadık biz ama? İki değil mi?
üç el.
Dördüncü bu, dördüncü.
Ah sikeyim seni ya.
üç el oynadık, bu dört.
İkimiz hallederiz bu arada.
Amlarına koyuyor muyuz tamam.
Aynen öyle. Korktum.
Yukarıda.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. D C A'da. Sen C'ye gitsene. O zaman C'ye gidelim ya.
Hayır hayır sen burayı savun. Çünkü büyük bir ihtimalle C'ye gidecekler. C'de ben alacağım onu. Oradan B'yi deneyecekler. Uzun süredir B'ye şey yok diye.
Ananı avradını.
Bunlar benim C'ye gideceğimi zannediyor. A'ya gidebilirler ya yok. A'yı aldılar, tamam C'ye gidecek. B güvende diyorsun. Arda yaşıyor ama Arda C'ye koşuyor. Oğlum bak bir de yeteneğim olsa iyi komutanım aslında ta değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
C, bu konu hakkında sessiz kalmak istiyorum.
Amına C'ye gelecekler.
Lan ikisi de B'de diyorum oğlum. Beni domalttı adamlar.
Oğlum adamların tek almadığı yer C. A ne kurşun yedim C'nin kapısından bir tane. Ta A'ya koş. A onlara en uzak bölge şu an. Ya da şu anda büyük bir ihtimalle birini A'ya götürdü. A uzun süredir boş diye. Biri de şu an C'ye geliyor.
O D C bu arada, haberin olsun.
Aa, kaskı düşmüş Arda'nın. Amına tarih yazacağız ya da amımıza koyacaklar bunu.
Sen A'ya git. Ben C'ye gidiyorum.
Ben A'dayım, sen C'ye gitme, B'yi savun. Çünkü C'ye aldığı gibi B'yi koşacak o adam. Ben B'yi koşuyorum, ben B'yi tutacağım, sen C'yi tut. Dediğim gibi B'ye gittiler. Direkt onun amına koydum. Tamam B'deler. Amına koyayım, geri geri geliyordu.
Onu sen halledersin, ben koşuyorum C'ye.
Edemem Arda bu. İki şarjör boşalttım ama.